Biz kendi markalarımızla kendi koleksiyonumuzu yapacağız. Kendi markalarımızla tüm dünyaya satacağız demiştik. Ama bu belki Kaf Dağı'nın arkasındaki bir hayaldi. Birkaç tane ürün yapıyorsunuz. O yaptığınız ürün müşteri geldiği zaman bir anda stok istiyor. Siz diyorsunuz ki elinizde ürün olmadığı için bunlar çok satıyor diyorsunuz. Çok satıyor ve gerçekten müşteriden avans alarak yapıyorsunuz. Metaverse'te NFT koleksiyonunu ilk yapan Türk markasıyız. Süleyman Orakçıoğlu şu anda özellikle bizim Orka Holding çatısı altında Damat, Twin, DS Damat markalarımız var. Farklı coğrafyalarda ürünlerimiz kendi markalarımızla satan bir grubuz. Özellikle ben üniversiteden mezun olduktan sonra kendi adıma İstanbul'da yüksek lisans yapmak için geldiğim zaman burada gece bölümüne devam edebiliyordum ancak. Çünkü gündüz çalışıyordum. Tabii burada sermaye kısıtlı olduğu için yani bir anda siz kendinizi ifade edebileceğiniz bir lokasyonda olamıyorsunuz. Peki neredeydik? Bir hanın yaklaşık olarak giriş katında da değiliz. Ve giriş katını özellikle belli bir mesafe kat ettikten sonra geliyorsunuz. 2-3 tane merdiven var. Sağ tarafta, sol tarafta, ileride. O merdivenden yukarı çıkacaksınız ve hanın bir özelliği vardı bulunduğumuz, yani iş yerine biz han olarak diyoruz. 80-100 tane farklı firmanın olduğu tabela da asamıyorsunuz. Çünkü tarihi eser olduğu için dışarıya bir tabela da asamıyorsunuz. Ve kendinizi ifade etmeniz konusunda da hiçbir orada şansınız yok. Buna rağmen yani orada diyeceksiniz ki yani o zaman navigasyonla bile bulamazsınız yani böyle bir şey. Gerçi o dönem navigasyon da yoktu ama böyle bir yerde biz işe başladığımız zaman iki tane şey gördüm ben. Birincisi yani farklı bakış açısıyla her şeyi değerlendirebilmek. İkincisi de özellikle klasik bir ürün yaptığınız zaman o rekabetin içinde kendinize bir şans bulamıyorsunuz. Çünkü rakiplerin sizden daha avantajlı satın alma gücü var. Daha avantajlı özellikle müşterilere de mal satma şansı var. O zaman tek şey sizin yapılanın dışında farklılığınızı ortaya koyabilmek. Birincisinin ben burada kalıp olduğunu düşündüm. Yani kalıp son derece önemliydi. Çünkü bugün bile günümüzde baktığımız zaman insanlar çok beğendiği bir ürünü denediği zaman kalıbı yüzünden satın alabiliyor ya da almıyor. Şimdi biz hala bu geleneği devam ettiriyoruz ve o kalıplarımızla birlikte bugün geliştirdik. Magic kalıp diyoruz zaten biz buna. Yani büyülü kalıp diyoruz. Hem kiloyu saklayabiliyoruz hem insanları daha uzun gösterebiliyoruz. Demek ki kalıp çok önemli. İkincisi o dönemde tabii ki Erkeğin lacivert ceketten, gri pantolondan farklı bir şey giymesi söz konusu değildi. Yani sanki erkek yani sonuç itibariyle bunların dışında bir şeyler giydiği zaman son derece eleştirel gözle bakılabiliyordu. Biz erkeğin dünyasına bir renk getirdik o dönem. İşte kırmızılar, bordolar, turuncular, ondan sonra saks maviler, blazer ceketler falan bunlarla çok ön plana çıkmaya başladık. Bir de ürünlerde deri aksesuar kullanmaya başladık. Tabii bunları kullandığınız zaman da yani aynı zamanda bunun bir de pazarlaması da çok önemli. Yani birkaç tane ürün yapıyorsunuz. O yaptığınız ürün müşteri geldiği zaman bir anda stok istiyor. Siz diyorsunuz ki elinizde ürün olmadığı için bunlar çok satıyor diyorsunuz. Çok satıyor ve gerçekten müşteriden avans alarak yapıyorsunuz o ürünleri. Yani burada hem ürün kalitesinin çok önemli olduğu ve aynı zamanda siz pazarlamada da o ürünü değerli halde satabilmeniz çok önemli. Tabii bunların hepsinin içinde en önemli asetler şunlar. Markanın kimliğini, ruhunu oluşturmak. Çünkü bir ürünü, özellikle bir koleksiyon yaptınız diyelim ki bir ürünü herkese satmak istediğiniz zaman hiç kimseye satamazsınız. Yani o yüzden ne yapmanız lazım? Alan daraltmanız lazım. Yani siz dünyanın en iyi koleksiyonunu da yapsanız, en kaliteli ürününü de yapsanız, bir Türk markası olduğunuz zaman dünyanın birçok yerinde bariyerlerle karşılaşabiliyordunuz. Yani orada özellikle sektör algısı, ülke algısı, bunları aşabilme konusunda da işte ben sivil toplum örgütlerinde çok önemli görevler aldım. Yani sadece sizin iyi olmanız yetmiyor. Toplamda ve bütünde iyi olmanın çok önemli olduğunu gözlemledim. Biz kendi markalarımızla kendi koleksiyonumuzu yapacağız. Kendi markalarımızla tüm dünyaya satacağız demiştik. Ama bu belki Kaf Dağı'nın arkasındaki bir hayaldi. Ama bunu şu anda gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Ve hala tabii ki bunu gerçekleştirmek demek bizim için yani gidecek bir takım hedeflerimizin olmadığını göstermez. Kendi segmentimizde dünyanın en çok bilinen 5 markasından biri olmayı hedefliyoruz. Ya bu hedeflere de yakın olduğumuzu düşünüyorum. Sadece kendi markalarınızla etkin olmanız özellikle ülke imajı açısından ya da başarılı olmaz açısından yetmiyor. O yüzden de iki dönem İstanbul Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçılar Birliği'nde başkanlık yaptım. 7 yıl Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde başkan yardımcılığı yaptım. Ve aynı zamanda Türkiye'nin tüm markalarını çatısı altında bulunduran Birleşmiş Markalar Derneği'nin de kurucu başkanlığını yaptım. Tabii bunlar kolay değil.
Yani o kurucu başkanlık deyince de bir anekdot var. Masa yok, sandalye yok, ekip yok ve siz o dönem kendi asistanınızla birlikte yani tüm markaları bir araya getirip bir altyapı kurguluyorsunuz ve tüm özellikle o dönem gereksinimleri de karşılayabilmek için de bir kaynak oluşturmanız gerekiyor. Bunların hepsini yaptık biz. Çünkü Türk markaları olarak dünyada etkin olma konusunda bir hedefimiz vardı. Türk markaları 2001 yılında neredeydi? Türk markalarının 2001 yılında 100 taneden fazla dünyada mağazası yoktu tüm markaların. Ve şu anda yurt dışında 5000'in üzerinde satış mağazası var. Satış noktası demiyorum, mağazası var. Bunlar tabii ki çok önemli gelişmeler ve burada rakiplerimiz, yani rakiplerimizi artık daha biz Çin, Bangladeş ya da Vietnam olarak görmüyoruz. Avrupa coğrafyasında yıllardır markalaşmada çok önemli olan ülkeleri görüyoruz. Bakın, Avrupa Birliği yanı başımızda en büyük pazar, Türk markalarının etkin olabilmesi için yine aynı zamanda Orta Doğu pazarı ve Rusya pazarı ve yakın coğrafyayı düşündüğünüz zaman buralarda çok etkiliyiz. Ama bizim aynı zamanda Uzak Doğu'yu düşünmemiz lazım ve Amerika pazarında ve Güney Amerika pazarında da etkinliğimizi artırmamız lazım. Özellikle 80 ülkede 211 tane mağazamız var yurt dışında. Tabii bunlara baktığımız zaman biz aslında dünyanın nabzı gibiyiz. Çünkü neden? Bir bakıyorsunuz gün bizim için Uzak Doğu'da başlıyor. Yine aynı şekilde gün bizim için Orta Amerika ve Güney Amerika'ya kadar devam ediyor. Ve biz aslında bir günü 24 saat yaşamak zorundayız. Bu 80 ülkede olabilmenin bir şekilde kendi içindeki dengesini kurabilmek için. Peki coğrafya anlamında mesela bulunduğumuz ülkede bir anda ilkbahar yaz, arkasından sonbahar kış sezonu geliyor. Hayır, biz öyle değil. Hem kuzey yarımkürede varız hem güney yarımkürede varız. Burada ilkbahar yaz olduğu zaman güney yarımkürede sonbahar kış. O zaman aynı zamanda da 4 tane farklı koleksiyonu aynı zamanda biz bünyemizde oluşturup her an satışa hazır hale getirmeliyiz ve bunu da yapıyoruz. Metaverse'te NFT koleksiyonunu ilk yapan Türk markasıyız. Ve aynı zamanda da Haziran ayında da yine Metaverse'te mağazasını açan ilk Türk markası olacağız. Ve bunların hepsi aslında benim Mimar Sinan Üniversitesi'nde de işte arkadaşlarla ders yaparken bir öğrencimin söylediği, dedim ki arkadaşlara başarılı olmak için ne yapmamız gerekir? Verdikleri çok enteresan bir cevap vardı. Hocam kendimizi her an güncellemek zorundayız dediler. Bakın biz de marka olarak her an kendimizi bu değişime ayak uydurabilmek için güncellemek zorundayız. Biz ekibimizle birlikte o heyecanımızı ve enerjimizi sürekli ortaya koyarak kendimizi güncelliyoruz. Şimdi tabii yani bunları hep böyle genel olarak konuştuğumuz zaman anekdot çok.
Yani biz aslında bir marka oluşturmak ya da girişimcilik, bunları ben birbirinden ayırt etmiyorum. Yani entrepreneur, girişimci olarak orada aldığım en önemli mesaj şuydu benim. Gerçek girişimci yaşadığı her türlü olumsuzluklara rağmen bunlardan ders çıkararak tekrar deneme cesaretini gösterebilendir. O yüzden yani hayatta hep biz başarılara bakıyoruz. Bence başarısızlıklar da bizim için bir deneyim. Yani onlar da aslında bizim önümüzdeki süreçlerde başarılı olmamız için son derece önemli anahtarlar. Yani biz ülkemizin bizler için çok önemli katkıları var, çok önemli avantajları var. Ama biz aynı enerjiyi bir İtalya'da ya da bir Fransa'da bir firma olarak, marka olarak ortaya koysaydık her şey çok daha farklı olabilirdi. Ama biz bazı konularda da kendi ülkemiz adına, yani başaramazsınız, yapamazsınız ve siz özellikle kendi içinizde her şeyi en iyi yapmanıza rağmen bir ayrımcılıkla karşılaşıyorsanız işte bu bizi daha da hırslandırdı. Özellikle bunlar daha da hırslandırdı. Neden? Çünkü zaman zaman çok önemli teklifler de aldık. Yani mesela diyelim ki Deutsche Borsa'dan şöyle bir teklif aldık biz. Dediler ki şirket merkezini siz Almanya'ya taşıyın, her türlü desteği size verelim. Ama bizim için sadece para önemli değil. Biz bu topraklardan çıktık ve bu topraklara borcumuz olduğunu düşünüyoruz. Ve her şeyden önce benim de gençlere ve bizden sonraki jenerasyona vermek istediğim mesaj, ben de sizler gibiydim. Hiçbir şeyim yoktu. Ama ben başarma konusunda çok önemli aşamalar kat ettim. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Bu mesaj çok önemli.